Dört kişi video çekiyor.
O kadar fazla büyük değil ama.
Olsun ya. Nasıl büyük değil? Basıyor. <laughs>
Yani.
Harika.
De gidi de. Bu ne lan? Ama güzel gözüküyor be.
Bir dahaki. Bunları öpeceksin, salacaksın, göndereceksin geriye. Hadi bakalım.
Almış. Almış dedim oğlum gitti. Zaten vuruş yok bizde. Heyecan yaptırıyor, uykumuzu dağıttırıyor ya. Dedim ne oluyor, temin kaydı dedim, şimdi şakur şukur oynuyor.
Var mı hareket?
Yok. <laughs> Hareketi oldu işte, yeter.
<laughs> Adrenalin oldu sana işte ya, daha ne istiyorsun?
Vallahi billahi. Telefonu atacaktım. <laughs> Heyecandan cebe koyamadım.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Ben de dedim tam oğlanla şey yapıyoruz dedim, tamam dedim, geliyor ama. Demin de kaydı o.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Çekmişini söylemiyorum.
Ufak ufak.
Biz de video çekiyorum ben de etrafı.
Ufak ufak. Lidaki. Onları öpeceksin, salacaksın, göndereceksin geriye. Hadi bakalım.
Gitti.
Büyü de gel. Böyle ufak balıkları salacağız ki büyüsün. Büyüsün de büyüsün gelsin. Evet, topa bir tane kıstırdı bakalım. Oo, sivri burun. Çok güzel. Maşallah.
Sivri burun ya. <laughs> Benim Murat'ın da çekti böyle de.
Maşallah bu var ya bir kilodan fazla bu ya.
<laughs>
Yok, 1 kilodan fazla değildir de.
He?
Kilodan fazla değildir de. 100 gram falan vardır belki.
850 var.
Oo, bir kilo var bu abi bu ya.
850 gram var.
Maşallah ya.
Vallahi maşallah ya.
Takoz, takoz.
Hadi bakalım ben de çekeyim kameraya bak. Hadi bakalım.
Evet, hadi.
Kardeşim benim.
Hadi bereketli olsun.
Hadi bereketli olsun.
Aynısından.
Hepimiz alalım inşallah. Hadi bakalım.
Tamam, o olta kurtarıldı.
Bu ne bu? Bu sivri burun.
Ha maşallah. Çok güzel.
Dişlere bak. Değil mi?
Nasıl, güzel midir bunun şeyi? Tadı lezzetli midir?
Lezzetli ya. Evet. Bunlar bu mevsimde buraya girir. 15-20 gün içinde çıkar gider yani. Yani 15-20 gün sonra bu balığı burada bulamazsın. İğneyi yutmuş zaten.
Diğerlerini de yutmuşlardı ötekileri de.
Evet lan kancayı abi. Vardı.
Güzel.
Nasıl, değil mi?
Çok güzel. <laughs>
Rast gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Buzluk nerede?
Buzluk orada.
Aç buzluk aç.
Hadi bakalım. Atışlara devam. Evet. Güzel güzel bir vuruşun ardından videomuzu başlatıyoruz tekrardan.
Yordu babayı. Abimiz çekiliyor. Aynen inşallah.
Vallahi var ya.
İzmir Alsancak.
Evet.
Kordon'dan güzel bir çupra bekliyoruz abimizden.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah çupra olur
Kepçeyi kim tutuyor?
Kimse.
<laughs> İyi, çok güzel.
Herkes <laughs> herkes video çekiyor.
Sen sağına soluna bakma, balığa bak. Nerede?
Kepçeyi Deniz kepçeyi.
Yerde.
Apo sen
Ben kapatayım mı?
Kepçe.
kapıyı kapat, kepçeyi al sen.
Tamam. Tamam ben kapattım, sen çek.
<laughs>
Kepçeyi al birader.
4 kişi video çekiyor. <laughs>
O kadar fazla büyük değil ama. Oo.
Olsun ya.
Nasıl büyük değil? Basıyor. <laughs> Ama benimkine de vuruyor abi.
Onun altından mı geçiyor, üstünden mi baksana?
Yok, benimkini almışsın abi sen.
Alttan geliyorsun ya.
Ya.
Dur boşalt onu, boşalt.
Onun şeyini açıver. Mandalını açıver. Heh.
Mandalını aç, mandalını aç.
Tamam, açtım açtım. Çek.
Aç mandalı geliyor balık bak, aç mandalı geliyor balık.
Oo çupra çupra. Ey maşallah.
Çupra. Çupra.
Abi o yana fazla gitme.
Aynen.
Gel böyle.
Gel gel böyle, gel böyle gel.
Oo, çok iri.
Maşallah
Öner abi gel Öner.
Çok iri bir çupra.
çupra ya. 2 kilo var ha.
Bana abi. Öner abi.
Biraz acele etme, acele etme.
Çok büyük, çok büyük.
Acele etme. Al maşallah, al maşallah, al maşallah.
Tamam. Kepçeye girdi.
Oh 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 oh. Çupraya bak. Oh oh oh.
Evet.
1 kilo, 1,5 kilo bu çupra.
Harika.
Abi.
Vallahi 1,5 kilo var bu çupra. Ha maşallah, ha maşallah. Ha
Evet, şu
Delikten
maşallah.
anda
gitmesin. <laughs>
Ha maşallah.
Delikten geçer mi?
balığı.
Delikten gidecek.
Vallahi var ya.
Delikten geçmez o.
Maşallah maşallah.
Maşallah, maşallah.
Gözümle görmesem inanmayacaktım yani.
<laughs>
Vallahi.
Hadi onu da çek bakalım, ben sana ne dedim?
Ya 3 2,5 kiloluk çekeceğim dedim, daha 5 dakika olmadı ya.
Ama 2,5 kiloya gelir bu. Bu 1,5 kilo var gene.
Maşallah be, ey be.
1,5 kilo. Evet.
1,5 kilo var gene.
Evet.
Bak dudağın ucundan almış ha. Görüyor musun?
Çok güzel
Kalama
Evet.
kaçırmaz.
olmasa kaçacak yani.
Abi yırtar onu.
Harika. <laughs>
Maşallah.
Bak dudağın tam ucundan, görüyor musun?
Evet.
Yem arkadaş, iğnemiz her zamanki gibi circle iğne. 3 seneden beri zaten bu iğneyi kullanıyorum ben. Yemimiz dur yavrum dur. Yemimiz midye kullandık bu avda.
Ben de böyle geleyim. Yansıyor.
Tamamdır.
Bunun yanına koy onu. <laughs>
Oradakine baksana. Buraya bak.
Bunu çekecek misin? <laughs>
Oo, o da güzel, o da güzel. Koy ikisini yan yana.
Yok evet. Ya bir tane daha var, onu çıkarma gari ya.
Vallahi yok artık. Abi reklamı çok güzel yaptın yani ha.
Ayıp olmasın. <laughs>
Sen bırak git artık abi.
Aya maşallah ama ya.
Biz de alalım biraz.
Eyvallah abi, sağ ol.
Erken gelen gitsin abi.
Küçüklerle uğraşmıyoruz.
Daha güzelleri size denk gelsin inşallah.
<laughs>
İnşallah inşallah.
İnşallah vay sargozlara bak arkadaşlar. Sivri bunlara bak. Tarttın mı ne kadar geliyor?
Tartmadım da.
Tahmini 1.300 1.400.
Abi.
1 kilo o kadar yok.
Bu mu?
1.300 1.400.
1.300 falan gelir. Bu da 1.200 falan gelir sargoz. Sivri burun.
Sivri burun çupradan ağır gelir.
Vallahi o da 1.400 falan gelir.
1.400 gelir.
Bu da 1 kilo gelir sivri burun öbürküsü.
Sivri burun karagöz değil mi? Siz karagözü sivri burun diyorsunuz.
Sivri burun karagöz.
Ya şimdi bunlar karagöz değil aslında. <clears throat> Karagözün bir çeşidi var sivri burun.
Aynı sülaleye yani.
O balıktan. Aynı familyadan ama karagöz değil yani. Sivri burun diye geçiyor.
Çupranın sırtı kambur.
Ben şu yanakları da kırmızı oluyor.
Getir.
Hangini tartacağım koy.
Evet.
Ha?
Tartacaksın mı?
Heh, getir. Al. Sana söylüyorum onu. 1 kilo 200.
Aynen vardır. 1 kilo 200. Yok 1 kilo 200 yok. 1 kilo 1 kilo 100 gram.
Ben ne diyorum 1 kilo 100.
1 kilo 260.
Şimdi kaldır abi. Bu sıfırlansın. 1 kilo 50 gram, 1 kilo 60 gram.
1 kilo 255.
1 kilo 255.
1 kilo 255.
Dur kal öyle, kal öyle.
Ben 1 kilo 200 dedim mi?
1 kilo 255.
Ya tamam 1 kilo 255.
Bak şunu tartalım. Bu da ondan aşağı yukarı yoktur ha.
O belki daha ağır.
O daha ağır.
Daha ağırdır gelebilir. Tamam.
Koy üstüne 1 kilo 225 kilo devam edersin.
1 kilo 255.
1 kilo 255 kilo çupramız.
Sivri burun tart. O da 1.400 gelir.
1 kilo 255. Bu da
1 kilo 335.
1.335.
Karagöz 1.335.
1 kilo 335 sivri.
Karagöz sivri burun.
Evet. Bunu tartalım.
Bu da herhalde 1 kilo 100.
Bu da yok. 1 kilo civarında bu da.
900
1 kilo.
Var bir kilo.
955 gram.
Yok 960 gram.
960 gram.
960.
İşte 1 kilo.
Ben de 970 demiştim.
Ya abi gene ya.
Güzel.
Çupra kaçtı? 1 kilo?
1 kilo 250.
Evet.
55.
1 kilo 255 çupra. Ey maşallah ya. Şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz. İzmir Alsancak'ta gördüğümüz gibi İnşallah daha büyük avları bekliyoruz.
Daha iyileri sizlere nasip olsun.
Maşallah. Bu ne oğlum? Buzlu kalmadı ya bunları.
Ne yapalım ya?
Baksana.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi maşallah maşallah. Şimdi mi tuttun?
Eyvallah abi sağ ol. Şimdi Oo.
Şimdi bu geldi.
Eyvallah abi.
Amin.
Aynen yapıştır abi, balık geziyor. Hemen peşinden bir tane.
Nasip varsa gelir ya.
Ben nasibim var.
Oltalarla mı tuttu onu?
Yok ya, şu büyük oltayla yakaladı da.
Büyük oltalarla tutuyorlar.
Zaten bu çekmez onu.
Çok çekmez olur mu ya?
Bunlar çeker. Büyük olta çeker.
Ne?
Bunlar çekemez.
Çeker de bunlar çok uzağa gidiyor.
Ya okumayla, salinayla çekti.
Onlar çok uzağa gidiyor. Bunlar
Yok okuma değil, ötekiyle çekti. O gri olanla.
Öbürkü de Ryobi.
Valla bizim orada okuma salinayı yapıştırıyorlar. Yani 250 gramı atıyorlar Karaköy'de.
150 gram.
Bana mısın demiyor.
Ben 125
Ama bunların orijinalleri ilk başta çok güzeldi. Sonra sahteleri bir şeyleri çıktı, Çin malları.
Aha.
İlk başta gelenler Kore'ydi galiba.
Evet arkadaşlar, bugün 1 Mayıs avımızı sonlandırdık. Ve eve gideceğiz. Bugün Alsancak iskelesinin sağ tarafında av yaptık. Bugün 3 tane ben balık yakaladım. Üçü de birbirinden güzel. Şöyle bir göstereyim. Bu çupra, sivri burun. O da sivri burun. Balıklar sivri burun şöyle karıştan yapayım. Arkadaşlar balıkları görüyorsunuz yani. İki karıştan fazla. Bu da öyle. Bu çupra zaten o da güzel. Şöyle bir tane pet şişesi koyalım yanına. Şöyle kuyruğa koyduk mu? İki pet şişesi garanti. Önder gel tut bakalım acık, fotoğrafları elimde çekelim.
sivri sivri.
Zaten bir tanesini koydum, buzluk doluyor be. Abi şunu da göstereyim ya.
Sazan gibi ya. Maşallah maşallah.
Evet, bu da ikinci sivrimiz. Bu da güzel. Bunları tarttık arkadaşlar. Bir videosu var değil mi bunun?
Var var.
Evet. Bu 960 mı gelmişti?
Bundan biri 960,
Bu 960 gelmişti. O öbürküsü 1300, 1350 mi? Öyle bir şeydi.
1350, 1400. Diğeri de 1 kilo 255 gram.
Bu da evet, bu da 1 kilo 255 gram geldi. Buradaki günün tek çuprası. Bir tane çıktı çupra. Ama güzel de güzel. Harika oldu yani bugün. Çok daha güzelleri sizlere nasip olsun.
Gece
Dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.